Haydi bakalım gençler.
Ne oynuyor ya?
Yağmur yağıyor ya.
Ya Allah'ım şükürler olsun.
Ha düzeldi.
Oo kanser map zaten bak burada toksiklemeyin ha.
<chuckles> Keşke başka bir şey dileseydim amına koyayım. <chuckles>
Kalkamadım.
Kalkamadım, ben de kalkamadım.
Ay bu ne ayol?
Lanet olsun.
Bak.
Lan.
Baba baba baba.
Amına.
Ananı.
Amına sokayım.
Yıkılmadım ayaktayım.
Ay bir dakika.
Emre nasıl çarptın bana ya? Boşluktan kaçayım derken.
Allah.
Amcık dümdüz gidiyordum.
Yıkıldım.
Ben boşluktan çıkıyordum kanki. Boşluktan kaçayım derken işte sola.
Allah'ım neydi günahım?
Lan bu ne amına?
Ay, <laughs> ben birinci bölümü geçemiyorum beyler.
Otomatik dönüyormuş. Otomatik dönüyormuş ya.
Aa!
Ananı avradım, nereye gidiyorum lan?
Ananı satayım.
Aşkım.
Ne oluyor?
Benim oyunum niye şey yapmıyor?
Ne yapmıyor abla?
Pardon kardeş.
Benim oyun çok laglı ilerliyor ya. Gidiyor duruyor, gidiyor duruyor.
Kimdi o boşluğa giden?
O nasıl oluyor lan Alper?
Vallahi felaket bir lag var. Yavaşlayıp yavaşlayıp hızlanıyor oyun.
Ne oluyor oğlum?
Düzgün oynayacağım de salayım.
Aman koyayım.
Ah sarılar, vah sarışınlar.
Amına kodumun hayatı.
Aman.
Kim lan o uçuyor amına?
Amına oğlum.
Patladım ya bir de.
Uf.
Ya niye böyle benim oyunum? Kafayı yiyeceğim şimdi.
Direkt gaza basıyorum. Hiç elimi çekmiyorum.
R değil miydi ya, neydi?
F'ye basılı tutun.
R'ye basıp F F F.
İyi ki elimi çekmedim ha.
F'ye basılı tutun.
Ananı satayım, birinciliğim gitti.
Bir talihsizlik var başımda. Beşinciyim. Nasıl beşinciyim?
Ne yapıyorsun Emre ya?
Ben beşinciyim abi.
İlker'i geri götürdüm amına.
<laughs>
Araba değiştirebilir miyim?
Aşkım küçücüksün, ne geziyorsun oralarda sen?
Aşkım ama ya.
Amına koyayım. Alper fake'ini yedim ya.
Ya sizin açacağınız haritaya ya.
Ya abla ama sona gelmiştim ya.
<chuckles>
Emre sen açtın değil mi bu haritayı?
Ya.
Oo üçüncüyüm, üçüncüyüm, üçüncüyüm.
Evet.
Aferin sana.
Seren abla birinci de la izin verme gitsin ama.
Hayır Emre.
Amına kodumun hayatı ya.
<chuckles>
<laughs>
Amına koyayım ya.
Amına koyayım patladım. Emre ağzına sıçtım senin.
Lan golf arabasını salın ya. Geçsin adam.
Yazık günah lan, vallahi üzüldüm ya.
Amına.
Biri alt tapta mı?
Yo.
Evet abi beni oynatmıyorsunuz, ben alt tarafta şey video izliyorum, motor videosu. Geçemedim amına koyayım.
<chuckles> İlker ne yapıyorsun amına koyayım?
Abi o delikten nasıl geçemedin ya?
Ben İlker'e bakıyordum abi. Hayır.
Ne oluyor be?
<laughs>
<laughs>
Direkt boşluğa.
Lan dur artık.
Üçüncüyüm hala ha.
İyisin iyisin abi.
Oo abi sen. Ha.
Tabii lan. Ne sandın oğlum?
Çözmüşsün ha.
Allah Allah.
<chuckles>
Lan okul değil.
İlker'e bak İlker'e.
Amına koyayım.
Vay akıllı Rafet abi.
Hayır.
Olur abi.
Lan nereye gidiyorsun? Boost'u verdiğin yeri S-400'ler bende kaldı amına. Ben hala niye üçüncüyüm oğlum?
Seni Allah seni alsın.
Oynayamıyor musunuz mu?
Abi zaten 5 kişi var.
Oynayamıyorsunuz.
<laughs> Zaten 5. de benim.
6. Beni niye saymıyorsunuz?
<laughs> Ya benim oyunum yok laglı ya.
Sen şu an nesin biliyor musun?
Ha?
Hani iki kardeş ağlar da birine kolu takmadan verirler de oynadığını sanar ya.
Evet.
Abi ateş edebiliyoruz mu?
Ya abi ama bir şey diyeceğim.
Hayır ya. Oğlum ateş edilmiyor ki abi.
Olaya bak ama ya.
İlker ben de, ay Seren abla ben de abi.
Nereye gidiyorum acaba ben şu anda?
Konuşturma şimdi beni. Ananı sikeyim.
Onur abi.
Git buradan, git buradan.
Tövbe estağfirullah. Tövbe estağfirullah.
Allah razı olsun da sıyırdı ha.
Ya.
Hocam seni sert sert parçalayacağım.
Allahu Ekber.
<laughs> Yardım edeyim mi?
Allahu Ekber.
Amına sokayım.
Amına koyayım.
Aşağı düşüyorum sürekli ya. Allah'ım kafayı yiyeceğim.
<laughs> Seren abla.
Bu ne lan?
Kim şu?
Görünmedim sanmıştım.
Tank.
Vur at aşağı.
Tank kim tank?
Allahu Ekber.
Amına koyayım İlker nasıl çarpıyorsun bana amına koyayım?
Bu araba kendinden hızlı ananı sikeyim.
<laughs> Ya oğlum.
Çok öndesiniz abi. Ben daha kamyona yeni geldim. Böyle olmaz.
Nasıl olmuşsun istiyorsun?
Bizi de bekleyin.
Ya abi bu benim kaderim galiba.
Kaderim bu benim.
Amına koyayım ya.
Bu benim kaderim bu benim.
Saç çukurla bir anlaşma var galiba.
Üf, çük gibi bu gitmiyor ya.
Ne diyorsun abi? Bayan var burada.
<laughs> Bayağı.
Bu nasıl ateşleniyor? Bu nasıl ateşleniyor? Bu nasıl ateşleniyor?
Neydi o?
X X. Amına sokayım Alper.
Abi kadın doğru söylüyor ha.
<laughs>
<laughs>
Aa, şaka mı? Cennet geçirdi.
Çık önümden.
Bize var dendi.
Sen de uçarsın bak.
Hayır.
Bayanımızı
Hayır.
<laughs>
Ne haber?
Rahmet abi nasıl bağırdı?
Birisi uçtu amına koyayım.
çekil Allah aşkına.
Evet, abi.
Oh.
Baba birinci be. Baba birinci baba.
İşte bu be.
Bir saattir diyor ki üçüncüyüm ne oldu niye gidemem?
İlker amına koyayım senin.
Ha?
Baba ikinci.
Abi ben soldan gidiyorum. Sen neden sağdan gidiyorsun?
Evet, evet. Kaydolmasa da.
Ulan
Baba üçüncü. Baba amamızı sikti diyor ya.
Baba anamızı.
<laughs>
İlker düşmanımsın.
Abi ben soldan gidiyorum abi.
Bitti mi oyun?
Ya Emre.
Sen neden tekrar sol? Ne abi boşluğa mı atlayayım seni görüp?
World of Tanks oynuyorum sanki. Bu ne amına?
Emre bu iki oldu Emre.
Bu uçuyor muydu bu araba? Ne oluyordu bu arabayla?
Üçte patlarsın.
E'ye bas abla, E'ye bas.
Hmm. Oh be.
Ver bustu. Ver bustu.
Amına sokayım ne yap?
Amına koyayım ne oluyor oğlum?
Git şuradan.
Olur abi.
<laughs> Git buradan.
<laughs> Korkudan nasıl zıpladı amına. Aa nasıl ikinciyim lan?
Ananı avradını boşluğa.
Birincilikten dördüncülüğe düştüm ya.
Ulan koyayım.
Onur abi sessiz sessiz birinci oluyor ha.
Pes etme. Bana yaklaşma.
Onur abi durdurun Onur abi.
Teşekkür ederim abla.
Lan dur.
Aha.
Bunu.
O nasıl oldu be?
Amına sok.
Emre neredesin?
Baba birinci.
Ananın ki.
Baba birinci. Ve ben video almadım. Amına koyayım.
Kimsin abi sen?
Kimsin sen?
Bu musun?
Sen kimsin? Aa!
Yok.
Galiba ablaya uçurdum.
Selam.
Yavrum zaten biz 5 kişiyiz. Sen nasıl 6. oldun?
Oh, oh.
Aşkım 6 kişiyiz. 6 benim.
<laughs> 5,5.
<laughs> Zaten 5'i sen nasıl aldın altı?
<laughs>
İzleyici bile geçmiş seni. İyi izlemiş demek ki.
Sinematiğe geçtim yanlışlıkla.
<laughs> Sinematiğe geçti.
Onu nasıl yaptın abla?
Var ya, ejder hayatta geçti.
<laughs> Yavrum F'ye bassana. <coughs>
Aşkım şey, R'ye bastım yanlışlıkla.
Hadi dur ben sana destek çıkayım.
Çıkamadım. Hayır.
Parmağın üstüne biraz daha bastırayım.
Hayır istemem.
Abla sen çok bak atlıyorsun, düzeltemiyorsun arabayı.
Tabii atlama.
Lan atlamayacaksın.
Düzeltmeye niyetim yok.
Aynen öyle. X'e basınca abla uçuyorsun. X'e bas.
Hayır basmayacağım. Siktir et, gelmişim şuraya.
Turbo geliyor.
Ya abi amına.
İkinci ayrıldı. Ayrıldı. Ya yine mi sen ya? Orada ikimiz de düşseydik çok gülerdim.
Ya yazık ama, yazık ama ayıp.
Ortam dışında. Bir şey.
<laughs> Yazık kafana.
Babayla zor yarısında.
Ya ama
<laughs>
<laughs>
Allah'ım yardım et.
Aha diye.
Aa bu ne?
Tak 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 tak.
Başlıyor.
Burada kimin var?
Bu ne? Bununla ne yapılıyor?
Bir şey yapmıyorsun abla, dümdüz araba bu.
E'ye bas abla, E'ye. Abla F'ye basıl,
Dümdüz araba mı?
Seren.
F'ye basıl abla, F'ye basıl.
Seren.
Basma.
Oldu.
Küçükken oyuncak tabancalar vardı böyle pilli. Ondaki ses değil mi bu?
He. Hangisi?
Ben kimi izliyorum? Ha sen değil misin? Tamam.
Sen bitirdin mi abi?
Ben bitirdim.
He.
Hop DNF olduk.
Oho. Lan son 5 saniye daha verse bitiriyordum ya.
Oğlum.
Lanet olsun.
Oğlum bir önerim var. Oynamayın ya.
<laughs>
Oynamayın baba.
Bir tane daha vardır abi, illa face to face görürüm ben.
Onur ayıp ya. Onur.
Oo gördün mü? Oo.
Aa, ortam pornoya döndü. Nerede yetkililer?
Ya ne oluyor be?
<laughs> Terbiyeden nasibini almamış insan.
TDK uyuyor. TDK yalnız.
TDK değil de RTÜK olabilir belki.
Yani bence
Hadi bakalım.
Bence Seren uyuyor.
<laughs> ben de uyuyor olabilirim.